Seninle aynı amaca inanan imzacılarla hızlı ve etkili iletişime geçmek için Change nokta org profilinde harika bir araç var. Change nokta org'da başlattığın kampanyanın yönetici paneli ekranındaki bir güncelleme yayınla alanından imza veren binlerce kişiye e-posta bildirimi gönderebilirsin. Gönderdiğin güncellemelerle kampanyanı yeni imzacılara ulaştırabilir veya kampanyana inanmış kişileri güncel gelişmelerden haberdar ederek kampanyanın bir parçası olmaları için motive edebilirsin. Unutma, anlık bilgilendirmeler kampanyan ile imzacıların arasında etkili bir iletişim aracına dönüşür. Örneğin yüz bin imza ulusal bir gazetenin haber gücüyle eşdeğerdir. Eğer bir tweet gecesi düzenlemek veya yetkililere dilekçe gönderme çağrısı yapmak istiyorsan bu alan yine tam sana göre. Kampanyana inanan imzacılardan çevrelerindeki insanları da harekete geçirmek için kampanyayı sosyal medya hesaplarında paylaşmalarını isteyebilirsin. Change nokta org'la sen hep iletişimde kal.